%100 sterildir, el değmeden hazırlanmış, kendine bakan, sporunu yapan, emekliliği sigortası olan bir arkadaşımız.
Pet Shop'ta fare satıldığını bilmiyordum ben ha.
Abla bu arada 1000 lira saydım. Onu bana bir an önce takdim edersen.
1000 lira. Bu fareye 1000 lira mı verdi? Oğlum at alırdık o parayla.
Atı ne yapacaktık?
Ne bileyim binerdik.
Motosiklet alalım, bineriz. Fonksiyonu aynı.
O zaman Açılay sen git Nurhayat'a de ki sabah o telaşta mutfakla öteki odayı gezdiremedik. Siz bir buyurun bakın biz zaten kendimize ev arıyoruz filan de.
Ben fareyi bizim odaya yerleştiriyorum.
İç çarşafların, havluların yerini falan göster. Rahat etsin. <laughs> Aç mıdır acaba?
Ne yer ki bu?
Kulak derler ama insan kulağı nereden bulacağız? Ay hadi Açılay.
Biz de işte ev aramaya başladık. Burası bize de ufak zaten. Bir de şurada bir oda var. Onu da görmeniz lazım. Bence görün.
Affedersin de burası <laughs> kenarı kadar bir yer hemşire. Nesini göreyim ben bunun?
Dolap odası yaparsınız belki.
Cam nereye aç... Allah'ım o ne o? Allah kahretsin! Iy, evde fare var kız! Pis pis!
Ay yine mi ya? Bu kaçıncı?
Kaçıncı mı?
Baş edemiyoruz ki. Aydınlıktan geliyor, tuvaletten geliyor. Bu dairenin böyle bir problemi var. Yani gene iyi. Ufaktı.
Ne?
Tabii canım kedi kadar olanları var. Ya da bu onun yavrusu. Ay.
Çomarın yavrusu.
Çomar mı?
Alıştık artık, isim takıyoruz.
İlaçlasanıza, Allah sizi kahretmesin.
Yahu 7 kere ilaçlattık, kedi aldık, kapan kurduk, yere yapışkanlı kağıt serdik, cinci hoca bile çağırdık, fıs.
Bu ev galiba onların göç yolu üzerinde bir konaklama imkanı. Kervansaray gibi bir şey.
Allah'ım ben bir daha gelemem buraya. Kapınızı bacanızı örtün, yara kaçmasın. Ay kulaklarımı sen koru Allah'ım. Kara veba! Kara veba! Ay, çok pis huylandım. Tiskinme geldi. Nasıl oturuyorsunuz siz bu evde? Aa!
Ödüm patladı, tamamdırmış.
Beter olsun. <laughs> Fare nerede?
He?
Bora fareyi tutmadın mı?
Nasıl tutayım? Ya tasma taksaydım şüphelenmez miydi sizce?
Bora fare içeride mi?
Ay.
Ben sanki biz konuşurken şuradan beyaz bir şey geçti gibi gördüm ama...
Ne diyorsun ya?
İçeride yok galiba.
Ay!
Galiba mı?
Ya çıkar bir yerden.
Sorun da o zaten Bora. Ay! Ay şu anda resmen fareli bir evde yaşıyoruz. Ay! Ay!
Direnmiyormuş aşk. Kayıyorken ellerimden arama, arama. Kanıyorken en derinden yarama, yarama. Bundan sonra zafer kalsın, bizim olmasın. Kaybetmeyi senden öğrendim ve sen aptalsın. Kayıyorken ellerimden
Biz nasıl gidip yatacağız ya?
Bir kedi bulsak soksak eve. Ha. Ve etrafta da hiç kedi yok. Grevdeler sanki. Yemek yiyorsak toplu tacize gelmişlerdi ama.
Pardon.
Oğlum Açılaylar niye burada ya? Niye bu kız evde Twitter falan takılmıyor?
Açılay sana fare olayını anlatmadım abi.
Anlattı. Ben çözdüm o işi oğlum.
Ne zaman?
Bugün ben o işi hallettim abi. Rahat, serin. İstiyorlarsa eve çıkabilirler. Her şey okey, tıkır tıkır.
Nasıl hallettin ya?
Duruyordu orada öyle. Baktım kimseye faydası yok. Aldım attım çöpe gitti. <laughs>
Hadi ya. Attım gitti diyorsun yani.
Ölmüştü o zaten oğlum.
Harbiden mi? Nasıl ölmüş ki?
Eceli gelmiş işte ya ne bileyim. Ben bir şey yapmadım. Kimsenin hatası değil. Bunların ömrü bu kadar zaten.
Ay yazık be. E ben bunları söyleyeyim bari orada boşu boşuna takılmasınlar.
Ha?
Dönmeye kâr yoksa demek ki kalbe zararlıydık. Hem o söz ve gözlere güvenmiyormuş aşk. Silinen o izlere direnmiyormuş aşk. Kayıyorken ellerimden arama, arama. Kanıyorken en derinden yarama, yarama. Bundan sonra zafer kalsın, bizim olmasın. Kaybetmeyi senden öğrendim ve sen aptalsın.
Akşam bende kalsana.
Kayıyorken ellerimden arama, arama. Kanıyorken en derinden yarama, yarama. Bundan sonra zafer kalsın, bizim olmasın. Kaybetmeyi senden öğrendim ve sen aptalsın.
Aa, ayıptır oğlum. Bu kurabiyeleri niye kemirip bırakıyorsun? Yiyeceksen al adam gibi tabağını temiz temiz ye bitir.
Yemedim ben kurabiye falan ya. Ben daha ziyade mukavva tercih ediyorum.
Dayanamadın değil mi köfte hor? <laughs> Ama cadının eli de pek lezzetli ya. Aa, şunlara bak sincap gibi kemirip kemirip bırakmış. Oğluşum böyle kilo verilmez.
Kemirmedim ben bir şey ya.
Ay sus be! Anneye bir karış değil çıkmaz. Bitir mukavanı, git hadi.
Ne oldu Selahattin? Suratın turşu satıyor gene şu sıralar.
Ya bu Madonna konserine bilet bulamadık ya. Ona canım sıkıldı.
Ne?
Aman canım neyse. Ne yapıyorsun sen? Süt mü kaynatacaksın? Aa. Gülistan. Bu beyaz laboratuvar fareleri doğal albino mu oluyor acaba yoksa özel mi üretiliyor?
Şimdi canım benim normalde fare duman grisiyle kum beji arası olur. O beyaz olanlar herhalde meraklısı için.
Ha, meraklısı içinse bizim mutfakta ne işi var?
Ne diyorsun ya?
Bak.
Nasıl? Ay fareler ya!
Tamam, tamam. Gitti tamam, bir şey yok, gitti be.
Hadi gitti, hadi gitti, nereye gitti ya, nereye gitti?
Gitti ya Lan, yangın!
Allah!
Yangın var!
Duman, duman Selahattin. Selahattin Vallahi boğuldu.
Yangın! Yangın var!
Dur, pencere.
Yangın alarmı! Nerede?
Selahattin.
Alarmın...
Dur ya baba, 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 duman vallahi.
Yangın! Yangın alarmına basalım. Koy!
Uyuyor.
Ha, bir dakika ya.
Selahattin vallahi çabuk baba.
Olur mu canım? Emir o fareyi bulup dün çöpe atmış.
Hayır efendim, onun attığı bilgisayar faresiymiş. Sizin fare bizim mutfaktan çıktı ya.
Aa!
Ya ilaçlama çağırdık. Allah korusun insana hastalık falan bulaştırır.
Yok sanmam. Çok temiz pak bir hayvana benziyordu.
Geçen defa acil işleriniz çıktı gittiniz öyle mi?
Apartmanda yangın çıktı. Her şeyin üstüne yemin edebilirim. Abi benim çok acil para kazanmam lazım. Ben nereye imzalayacağım?
Önce okuyun.
Abi bir şey soracağım. Yamuk bir şey olmaz değil mi?
Bakın, burası uluslararası alanda hayati tehlikesi olan virüslerin ilaçlarının bile test edildiği çok önemli bir laboratuvar.
Hayati tehlikeli virüs derken?
Mesela şimdi yeni bir virüs çıktı, hiperbola diye. Depresyonla başlıyor. Ondan sonra beyinde dopamin merkezini etkiliyor. İnsanlar içe dönük, durgun olmaya başlıyor. Ondan sonra agresyon, böyle ani patlamalar filan. Sonra bitkisel hayat işte 3-4 ay içinde ölüyor.
Uf, çok kötüymüş ya. Hayır bir de mutsuz ölüyorsun. O var.
İşte bak ama ona iyi gelecek ilacın testlerini bile biz yapıyoruz. Düşün.
O deneklere çok acayip para veriliyordur herhalde değil mi abi? Neticede ölümcül virüs veriyorsun adama. İlaç etki ediyor mu onu şey yapıyorsun hani. Ölen ölür, <laughs> kalan sağlar bizimdir hesabı.
Yok canım, onu insanlarda değil farelerde test ediyoruz.
Ha. Fareler değil mi abi?
Tabii. Fareye veriyoruz virüsü. Ondan sonra bakıyoruz ilaç etkili olmuş mu diye.
Fare hasta yani.
Bunlar? Abi virüs bulaşıcı mı?
Bütün virüsler bulaşıcıdır yani.
Nasıl fareyle mi? Öpüşünce mi bulaşıyor mesela? Nasıl oluyor?
Yok canım ama sen fark etmeden fare seni ısırdıysa falan olur.
Eyvallah abi, çok kolay gelsin. Sizin de işiniz vallahi gerçekten çok zor.
Sen ne diyorsun ya?
Allah beni kahretsin.
Ah, bir dakika. Bir dakika, hiçbirimiz fareye dokunmadık değil mi?
Hayır, bence zaten Nurhayat buradayken hayvan yan tarafa kaçtı ve bütün gün orada takıldı.
Yan taraftan kimseyi ısırmış mıdır?
Ya ne bileyim ben ya. Kurabiyelerini yemiş ama.
Aa, ben anlamıştım. Ben anlamıştım. Hastaydı o hayvan. Böyle mutsuz bakıyordu. Depresif bir hali vardı. Ben önce efendiliğine verdim ama. Demek...
İyi akşamlar beyler. <laughs> Nasılsınız?
Nasıl görünüyoruz?
Ya, öyle oturuyorsunuz. Bir şey yapmıyorsunuz.
Göbek mi atalım lan?
Tamam abi, tamam, sakin. Eyvallah abi.
Keyifsiziz, keyifsiz. Böyle bir depresyondayız. Nedense oldu mu?
Başımla beraber. Havadandır. Başka neden olacak ki? Benimle ne ilgisi olabilir ki? Biz zaten İzmir'e gideceğiz. Biz yokuz.
Herkes bir balatayı sıyırdı arkadaş. Artık güneye gitmek lazım. Üç beş bikini görsek kendimize geliriz.
Hekim olarak konuşmuyorum ama bir tuhaflık var gibi kesin.
Yapma ya.
Selahattin, Orçun, Rıza üçü de boşluğa bakıyor. Bu adamlar böyle değildi değil mi ya?
Ay. Ay inşallah Orçun hasta değildir. Ötekiler o kadar şey değil de.
Ya ne yapacağız?
Alo.
İyi günler.
Bıktırdı bu adam da ya.
Hediye kazandınız. Tebrikler. Kredi kartınıza bizden 10 TL hediye.
Aa.
Şu an geçmiş bulunuyor.
10 lira hediye kazanmışım.
Güle güle harcayın.
Ha, ben de ya. Bana da sürekli sesli mesaj geliyor.
Ya.
O ilacı bize vereceksin hacı. Deneme meneme. Belki işe yarar, ölüm kalım meselesi bu.
Ya bir sakin olur musunuz? Açılay Hanım, sizi ekranlardan tanıyoruz. Yoksa güvenliği çağırmıştım yani.
Lütfen zorluk çıkarmayın. Bakın zaten 3 saattir trafikteyiz. Sıkıntıdan şu yüzümün halini görüyorsunuz.
İlacı alabilir miyiz?
Mide ilacı mı? Anlamadım ki.
He, mide ilacı. Bir de C vitaminiyle kepek şampuanı alalım, gidelim biz. Ya Nebula virüsü müydü neydi? Onun ilacı Allah rızası için.
Ferbola.
Ha.
O virüs Türkiye'de yok ki.
Artık var. Deney Faresinden bir veteriner arkadaşımıza yanlışlıkla bulaşmış. Ne olur yardım edin. Ne olur. İsterseniz sizi bir gün sette misafir ederiz. Fotoğraf falan çektiririz. Ha?
O deney faresi nerede şimdi?
İstanbul sokaklarında olabilir.
Ya kamera şakası falan mı bu?
Yok, yok.
Ya da içki mi içtiniz veya iddiaya falan mı girildi? Anlamıyorum ama yine de bilgi vereyim. Hiperbola sadece Afrika'da var. Ve ilaçlar da sadece Amerika'daki merkezimizde fareler üzerinde test ediliyor.
Bunlar
Ha, bunlar hasta değil. Bazı ürünleri deniyoruz bunların üzerinde.
ne gibi?
Ya, duş şampuanı falan. Alerji yapıyor mu diye. Ya bizim esas merkez Amerika'da. Burada hayati bir araştırma yapılmıyor. Boğaz pastili, şampuan, şu bu.
Bir dakika, bir dakika. Hangi duş şampuanı bu? Çünkü ben hayvanlar üzerinde test edilmiş hiçbir şeyi kullanmam. Zaten buraya da onu öğrenmeye gelmiştik.
Ha, getir getir kaçağı. İnsaf ya. Hayvan ortadan yok oluyor. 2 gün sonra fark ediyorlar.
Bu kim?
Bir hafta önce kaybolan deney faremiz. Hepsi işaretli bunların. Bugün kapıyı bir açtık, yolu bulup geri dönmüş.
Ne? <laughs> Ben daha çok kediler diye bilirdim ama.
Köprüyü nasıl geçmiş ki?
Hangi köprüyü?
Hiç. Demek harbiden her gün duş alan bir fareymiş.
Maşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.